Arkadaşlar, oturmaktan sıkılmadınız mı? Evet Niloya, ben de çok sıkıldım. Keşke bir oyun oynayabilsek. Aklımda çok güzel bir fikir var. Saklambaç oynamaya ne dersiniz? Çok iyi fikir.
Ne bekliyoruz o zaman? Hadi başlayalım. Peki ebe kim olacak?
Bunun için de bir fikrim var. Gelin buraya. Şimdi ben sayıyorum. Kim çıkarsa o ebe olacak. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum. Duma duma dum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik. Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Kedi çocuk sen çıktın.
Şimdi ben ebe oldum yani. O zaman 10'a kadar sayıyorum. Herkes saklansın. Benden söylemesi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, sağım, solum, arkam, sobe. Saklanmayan ebe. Hadi bakalım. Acaba nereye saklandılar?
Öyle bir yere saklandım ki kedi çocuk beni hayatta bulamaz. Kedi çocuk beni arasın dursun. Ben şimdi sobelerim.
Keşke iyi bir yere saklansaydım. Ayaklarımı görmese bari. Hadi bakalım. Şimdi tek tek arkadaşlarımı bulup sobeleyeceğim. Nereye gittiler acaba? İşte geliyorum. Niloya gördüm seni.
Hayır hayır, ben yetişeceğim.
Yakalayacağım seni.
Ben yetişeceğim.
Eyvah, durdurdu beni.
Sobe sobe sobe.
Allah. Niloya sobeledi. Olsun. Daha bir sürü arkadaşım var. Onları sobelerim ben de. Hadi şimdi şu koltuğun arkasına bakalım. Evet. Galiba orada bir ayak var. Kertenkele çocuk, buldum seni. Hayır hayır lütfen, ben sobeleyeceğim. Sobe sobe sobe. İşte seni sobeledim. Şimdi sırada baykuş kız var. Kesin evin arkasına gitmiştir. İşte bakıyorum.
Kedi çocuk beni bulamadı. Hemen sobelemem lazım. Sobe sobe sobe. Kedi çocuk, daha beni çok ararsın.
Nasıl yani? Baykuş kız sen sobeledin mi? İnanamıyorum. Nereye saklandın? Seni arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Tabii ki şu duvarın arkasındaydım.
Tebrik ederim seni. Bu durumda ebemiz kertenkele çocuk sen oluyorsun. Çok haklısın. Ben ebe oldum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, sağım, solum, arkam, sobe, saklanmayan ebe.
Arkadaşlar, biz bugün evimde saklambaç oynadık ve çok eğlendik. Siz de arkadaşlarınızla saklambaç oynayarak güzel vakit geçirebilirsiniz. Hoşçakalın.